Merhaba arkadaşlar. PVC boruda topraklı tarım çilek yetiştiriciliği yaptık. Deneme için yaptım ben. Şöyle bir sulama sistemi, damlama sistemi de koydum üstüne. Şöyle çiçekler, çilekleri görün. Şöyle yabani otu bile var içinde. Bunları yeni diktim ben. Üzerinde çiçekler de var. Ufak ufak çilek de yapıyor. Şöyle şunda da var mesela. Şöyle damlama sistemiyle de görünebiliyor mu? Ufak bir damlama yaptım. En sonunda bir kutu koydum. Gördüğüm videolarda çoğunda PVC'nin altından, en alt kısmından şuralardan delikler açıp suyun akmasını sağlıyorlardı. Ben biraz eğim vererekten açılı yapıp en sona da bir tane kova koydum. Bunda conta yok, kapaklı. Akan suyu buraya akıyor. Yeniden sonra yeniden tekrardan oraya yapıp topraktaki verimi de almaya çalışmak için. Bir tane de çilek burada kurudu. Onun yerine de biber ektim. Üzerinde de şöyle görünebiliyor mu? Taneler de var, çiçekler de var. Bu birincisi yaptığım deneme. Şu da ikincisi. Şöyle uzaktan görünebiliyor mu? Bu kova yarıya kadar toprak dolu. Yarıdan itibaren su. Şöyle. Şuradan da suyu görebiliyorsanız. İçinde fitiller var. Toprağın içine giden. Şuralara kadar fitiller var. Özellikle de sulamayı buradan aşağıdan yapıyorum. Üstten ilk baştan domates diktim ben buraya. Domatesler belli bir boya gelene kadar üstünde çiçek de var. Şöyle. Belli boya gelene kadar üstten sulama yaptım. Sonra özellikle aşağı yukarı 20 günden beri de 15 günden beri de sürekli alttan sulama yapıyorum. Özellikle hiç üstten sulama yapmıyorum. Görmek istiyorum bakalım nasıl bir sonuç verecek. Bununla ilgili video gördüm. Onu da çektim. İki tane deneme yaptım böyle. Bunları da sizlere paylaşmak istedim. Burası bir site bahçesi. Site bahçesinde hem çilek hem de domates. Toprağa da ekiyorum ben. Şurada görebilirsiniz belki de. Arka tarafta. Ama bunları özellikle ekledim. Bahçelerde, yani balkonlarda yetişip yetişmediğini görmek için.
Sulu tarım olarak da deneyeceğim ama yani PVC'de suyla sürekli ilgilenmek gerekiyor. Bunda toprak olduğu zaman sadece günde sabahları sulama yapıp daha mantıklı geldi. Ama onunla ilgili de şurada görebiliyor musunuz? Parçaları aldım. Plastikler. Onlarla da bakayım. Bir tane sehpa yapıp sulu tarım dedikleri suyun içinde yapacağım. Bununla ilgili iki tane yaptım. Bu birincisi. Bir tane daha var. Başka bir yere yaptım.
Bu da ikinci deneme. 3 metrelik PVC balkon demirlerine üzerine marul, biber fidesi diktim. Maşallah.
Bu 125'lik boru. Şurada rekoru var. Kapalı. Bu taraf contalı. Burada hiçbir zaman su akmıyor. Sıntısı. Öbür taraftakinde conta yok. Yetişebiliyor. Yani yetiştirilebiliyor. Çocuklar için ektim ben bahçeye. Sitedeki çocuklara. Daha olgunlaşmadan böyle bazen koparıyorlar. O yüzden çilek gösterme şansım yok. Şöyle de domatesleri de görün. Çilek, üzerinde çiçekler var ama şu an daha şey yok. Benim için teşekkürler. İnşallah faydalı olmuştur.